Alanya'yı alt ve üst yapısı tamamlanmış, modern ve refah seviyesi yüksek bir kente dönüştürmek için çalışıyoruz.
Çocukların hayallerini gerçekleştirebilmek, Alanya'yı daha yeşil bir kente dönüştürebilmek için çalışıyoruz.
Az çok demeden, paylaştıkça çoğalacağına inanarak zor zamanların üstesinden gelmek için çalışıyoruz.
Can dostlarımızla ekmeğimizi, suyumuzu paylaşıyoruz. Onların huzuru ve refahı için çalışıyoruz.
Halkımızın sağlığı, esenliği, huzur ve düzeni için yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz.
Bu şehir bizim evimiz, evimizi temiz tutmak için gece gündüz çalışıyoruz.
İhtiyaç duyduğunuz her an arayabileceğiniz bir dost gibi çalışıyoruz.
Herkes evine sıcak ekmeğini götürebilsin diye çalışıyoruz.
Yaşadığımız kent nefes alsın diye çalışıyoruz.
Çocuklarımıza vaat ettiğimiz güzel günler için çalışıyoruz. Sizlerin mutluluğu, huzur ve sağlığı için pandemi, kısıtlama, haftasonu, tatil, bayram demeden çalışıyoruz. Ekibimizle her zaman sizlerin hizmetinizdeyiz. Biz sizin için varız.